Bu sabah bir başka uyandım. Kurumuş dudaklarım, çapak tutmuş gözlerimi ovaladım. Aklımda kalmış kırmızıdan daha kırmızı yanakların. Gözlerin, mimiklerin düştü aklıma. Bir şarkının nakaratı dolanır dilime. Tekrar tekrar üstüne sorma. Bayram şekeri tadında bir hava eser bağrımda. Bütün çocukluğumun üstüne yemin ederim. Tanrım, bitmesin bu efsun. Sarhoşluğum çelme takar dalgın yürüyüşlerimi. Gördün mü? Hiç kalırım saklayamam. Biraz da maymun iştahlıyım işte. Kahvaltıda yapmadım. Seni düşündüm. Karnım doydu, gördün mü? Bu sabah bir başka uyandım. Uykumu almış, dinamik, huzurlu. Saçlarımı bir başka taradım. Aynada bir başka gördüm kendimi. Bir aşkla gördüm ki sorma. Ütülü pantolonumu yeniden ütüledim. Ayakkabıları boyadım mesela. Kokumun üstüne bir koku daha sıktım. Sakal tıraşı bile oldum bir çırpıda. Daha bir çeki düzen verdim kendime. Bu sabah bir başka uyandım. Güller aldan doğan sabahın soğuğu hiç üşütmedi içimi. Bahçemdeki zerdali çiçeklenmiş, gördün mü? Birkaç kuşu bir arada gördüm su içerken. Ötüşmeleri bir başkaydı. Ellerim cebimde, ıslık çalıp tebessüm üstüne tebessümler saçtım. Mahallenin en asık suratlı abisine günaydın dedim bir de samimice. Hiç tanımadığım bir çocuğa şebeklik bile yaptığım güldüren cinsinden. Tanrım, utanıyorum varlığını bile bile. Putlaşmış bu aşka taptım, taptım. Ama ne ruhumu, ne bedenimi şeytana satmadım. Bilmezdim bu denli değerin karşılığını almak zormuş meğer. Zormuş sevdayı olduğu gibi görmek. İnandığın gibi sevmek. Zormuş meğer. Zor. Süleyman Uyar.